Katılım şartları her zamanki gibi çok basit. Kanalıma abone ol, bildirimleri aç, videoma bir adet beğeni bırak, videoma normal bir yorum yazabilirsin dostum. Şimdi hemen videomuza geçelim. İyi seyirler, iyi eğlenceler.
Stop it. Get some help.
Evet selamlar gençler, kanalıma hoş geldiniz, ben Berk. Bugün sizlerle beraber uzun zamandan sonra tekrardan hesabımı inceliyorum arkadaşlar. Bundan yaklaşık olarak 2-3 ay öncesinde 5000 TL'lik hesabımı tanıtıyorum diye bir video yapmıştım. O videoyu da sağ üstteki kartlara koymuşumdur. O videoya da gidip o videomu izleyebilirsiniz. O benim hesabımın eski haliydi. Şimdi ise hesabım bayağı bir güncellendi.
Hala buradasın ya. İnanamıyorum sana ya. Hani seni yani kırmak istemiyoruz ama git yani.
Bayağı bir şey aldım ondan sonra arkadaşlar ve hesabımızın değeri 2 katı oldu arkadaşlar ve 5000 TL'lik hesap şu anda 10.000 Türk Lirası değerinde, zaten başlıkta da gördüğünüz 10.000 TL'lik hesabım oldu. Peki nasıl 10.000 TL oluyor? Hesabın arkadaşlar kostüm alma değeri, yani kostümleri her birine vermiş olduğum para değerinin toplamı 9000 TL. 1000 TL kadar da arkadaşlar Radyanit puanı almıştım ve toplamda 10.000 TL gibi bir para ediyor. Videomuza geçmeden önce açıklamalar ve yorumlar kısmından Discord adresime gelip galeri kısmına kendi koleksiyonunuzun fotoğrafını atmayı unutmayın. Hep beraber onları değerlendirir, yorumlarız arkadaşlar. Hiçbir şekilde vakit kaybetmeden klasiklere girerek başlıyorum arkadaşlar. Spectrum klasik full bir biçimde bizi karşılıyor. Spectrum'u fulllemiştim. Altın Kanat klasik. Bir kaydırıyorum. Deli Pop klasik. Bu da full arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Elektro klasik, Kingdom klasik, Kırmızı Alarm, Prizma 3 klasik, Son Yolculuk klasik, Sonsuz ve de Şakıyan Çelik klasik olmak üzere toplamda 24 klasikten 11 tanesi bizim. 11 tanesinin sahibim arkadaşlar. Hemen short'e geçiyorum. Başlangıç short'i, Altın Afet short'i, Havalı short'i, Hükümdar, Kolektif ve de Zehir Diş Shorty'ye de aynı zamanda sahibiz. Vakit kaybetmeden hemen Frenzy'lere geçelim arkadaşlar. Dilipop Frenzy mis gibi bir Frenzy'dir. İlk aldığım Frenzy kostüm, hala bununla devam ediyorum. Başka Frenzy kostüm almayı düşünmüyorum arkadaşlar. Zaten yeterli oluyor benim için. Full artı full. Hükümdar Frenzy, Işık Dalgası, Keskin Kanat, Sky'ı fullleyip almıştım. Özel Tasarım Frenzy, Ragnarok Frenzy. Bunu da Breach'i fullleyip almıştım sanırım. Bu şekilde Frenzy'lerimde hemen Ghost'larımıza geçelim arkadaşlar. Fatih Ghost var. Full artı full görmüş olduğunuz gibi. Bir kaydırdım. Afet Ghost'um var. Yine Afet setini almıştım ben biliyorsunuz ki. Bunun şu stilini açacaktım arkadaşlar ama açma kararından vazgeçtim ve bu şekilde full bir biçimde kullanıyorum. Bir tane kaydırdım. Artisan Ghost'umuz var. Dotexe Ghost, Galaksiler Arası, Reyna'nın Kan Davası Ghost'u, Karakol Ghost, Sualtı, Süvari, Vakur ve de Yapboz Ghost'a sahibim arkadaşlar. Ghost'larımız da bu şekilde. Yani şu zamana kadar zaten şurası bayağı bir para ediyor arkadaşlar. Çünkü gerçekten kostümler artık çok fazla pahalandı. Vakit kaybetmeden şeriflere geçelim abi. Arcane Şerif biliyorsunuz ki oyuna bir daha asla gelmeyecek. Arcane setini aldığım videom dahi var benim zaten. Bu seti almıştım direkt olarak. Çünkü tekli bir biçim satılmıyordu galiba. Satılıyor muydu? Bilmiyorum ama. Ahşap Şerif, Elektro Şerif, Işık Dalgası Şerif, Keytech Şerif, Kübik Kurbağa, Kübik Tilki, oyun bitti. Bu da Jet'in Şerifi arkadaşlar. Son Dilek Şerif, bu da galiba Yorun'un Şerifi. Ve Yağmacı Şerif full artı fullümüz var burada görmüş olduğunuz gibi. Aynı zamanda Yağmacı Şerif'im de var arkadaşlar. 2 adet Şerif'im, 2 adet Ghost'um ve 2 adet de klasiğim var şu zamana kadar. Ben de hesabı sizlerle beraber tekrardan incelemiş oluyorum. Bu benim bu arada açmış olduğum İlk hesabım, bundan başka hesabım şu anda yok arkadaşlar. Benim abi oyunun başından beri görmüş olduğunuz gibi oynadığım tek hesabım, ana hesabım budur. Şöyle 3. sezonda ekibimizle beraber turnuvaya hazırlanırken Immortal olmuştuk. Ondan sonra zaten hiç Immortal'dan düşmedik arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi zaten artık bunları anlamışsınızdır. İşte ikinci kısımlar falan. Görmüş olduğunuz gibi full Immortal olarak benim kendi ana main hesabım, haberiniz olsun. Yani size farklı bir hesap tanıtmıyorum. Eskiden nickim çok farklıydı arkadaşlar ve ben her ay düzenli olarak nick değiştiriyordum. Millet de beni gidip hesap satın aldı falan zannediyorlardı. Ama hayır abi, her ay düzenli olarak nick değiştiriyordum ben. Sonrasında bu nickte kalma kararı aldım. TZ Verikal nickindeyim şu anda. Bunu değiştirirsem videoları takip edenler zaten haberi olacaktır. Haberiniz olsun. Stinger'a geçiyorum. Ahşap Stinger, Elektro Stinger, kırmızı alarm, özel tasarım, su altı ve de süvari var. Buna animasyonda bir kostüm almak kararına hiçbir şekilde ulaşmadım. Çünkü zaten oyunda Stinger'ı şu zamana kadar en fazla 2-3 defa falan oynamışımdır arkadaşlar. Harbi söylüyorum yani. Ne Eko turda alırım ne boş alırım. Spectre'lara geçiyorum arkadaşlar. Asil Spectre var. Full artı full. Sarı stili açık. Benim en çok sevdiğim stile. Bu stil zaten. Bir kaydırıyorum arkadaşlar. Afet Spectre var. Bu da full artı full. Görmüş olduğunuz gibi bunun da mor stilini açtım. Hawaii Spectre, Kingdom Spectre, Kolektif Spectre, Kübik Kurbağa, Sonsuz Spectre ve de Vakur Spectre var. Sizce arkadaşlar Asil Spectre mi, Afet Spectre mi? Bence ikisi de gayet güzel ama yorumlar kısmında görüşlerinizi her kostüm için bekliyorum arkadaşlar. Bucky'lere geçiyorum. Köken Bucky'ye görmüş aldığınız gibi Köken Bucky'de yaklaşık olarak bir 2 ay öncesinde falan almıştım. Gece pazarından almıştım arkadaşlar hatırladığım kadarıyla. Köken Bucky'miz var. Full artı full görmüş olduğunuz gibi bu beyaz stili açık arkadaşlar. Artizan Bucky, Elektro Bucky, Havalı Bucky, Hükümdar, Işık Dalgası, Kingdom, Kırmızı Alarm Bucky ve de Süvari Bucky var ama tabii de köken Bucky'miz varken başkalarıyla oynamıyoruz. Bakın Judge'larda bizi ne karşılıyor gençlik? Görmüş olduğunuz gibi Ejder Ateşi Judge. Bunu da yakın zamanda almıştım. Bunu da fulllemiştim. Görmüş olduğunuz gibi full artı full bir Ejder Judge'ımız var arkadaşlar. Çok seviyorum. Bayılıyorum. Her zaman da oynuyorum. Ahşap Judge, Altın Kanat Judge ki bu da gayet güzel bu arada. Evet, ilk sezonun kostümlerinden Dotexe Judge, Karakol Judge, Kübik Tilki, Prizma 3, Vakur Judge ve de Yapboz Judge'ımız da var. Bunların yanı sıra görmüş olduğunuz gibi animasyonsuz olarak hesapta Shorty ve Stinger yok şu zamana kadar, almayı düşünmüyorum da bu arada, haberiniz olsun arkadaşlar. Bulldog'lara geçiyorum. Bulldog'lar sizi şaşırtacak, buna eminim. Tıkladım ve girdim arkadaşlar. Spectrum Bulldog var full. Görmüş olduğunuz gibi bir kaydırıyorum Ahşap Bulldog, bir kaydırıyorum Başlangıç Bulldog ve de bir tane daha kaydırdığım zaman Deli Pop Bulldog var arkadaşlar. Evet, Deli Pop Bulldog'u da full artı full bir biçimde sahibim. Yani Bulldog çok fazla oynamasam dahi bunları almıştım. Hani biliyorsunuz zaten aslında genel olarak kostümleri sizin için alıyorum ben. Hani alınır mı alınmaz mı tarzında göstermek için. Ama kendim de oynamış oluyorum yani bu sayede. Keytech Bulldog, Kübik Tilki Bulldog, özel tasarım, sonsuz Bulldog ve de sualtı Bulldog'umuz var ama ben Spectrum Bulldog'u takmaya devam ediyorum. Çünkü Spectrum oyunun en pahalı seti arkadaşlar ve bu sette de video gelecek, haberiniz olsun. Şimdi asıl şaşıracağınız kısım bence Gardiyanlardadır diye tahmin ediyorum ve Gardiyanlara girerek Yağmacı Gardiyan var. Full artı full görmüş olduğunuz gibi bana kalırsa en güzel stili bu. Bir kaydırıyorum. Afet Gardiyanım var. Evet, Afet setini de almış olduğum için arkadaşlar Afet Gardiyanım da var. Bunu geliştirmedim. Geliştirmeyi düşünmüyorum. Zaten yağmacı yetiyor bana. Bir kaydırdım. Altın Afet Gardiyan, Havai, Kübik Tilki Nitro Guardian, Sonsuz Guardian ve de yine şaşıracaksınız ama Spectrum Guardian'ım var arkadaşlar. Bunu ben bir yer geliştirecektim ama sonra dedim ki ben zaten Guardian oynamıyorum. Onun için geliştirmedim ama geliştirecek olsam bunu açarım arkadaşlar. Şakıyan Çelik Guardian ve de Yapboz Guardian'ımız da var görmüş olduğunuz üzere. Herkesin merak ettiği Phantom'ı, Vandal'ı ve bıçakları en sona saklayacağım. Hemen Marshall'lara geçerek devam edelim isterseniz. Marshall'larda da Fatih Marshall'ım var. Evet, görmüş olduğunuz gibi Fatih Marshall bayağı güzel bir kostüm arkadaşlar. Buna da stil açmayı düşünüyorum yakın zamanda. Şunu açmayı düşünüyorum bu arada. Diğer stiller hoşuma gitmiyor. Fatih Marshall full, Altın Afet Marshall, Artizan, Hükümdar Marshall, Kübik Kurbağa, özel tasarım ve de Şakıyan Çelik Marshall'ım var arkadaşlar. Operatörlere geçiyorum. Operatör zaten daha yeni bir hafta öncesinde Sihirbank operatör almıştım. Bunu zaten haberiniz vardır diye düşünüyorum arkadaşlar. Sihirbank operatörüm var full. Buna bir tane stil açacağım. Sizce hangi stili açmalıyım? Bunu lütfen yorumlar kısmına belirtin. En çok hangi stili güzel? Ben karar veremedim arkadaşlar. Siz yorumlarda bunu belirtin. Size göre açayım ben bunu, tamam mı? Başlangıç operatör bir kaydırdım. Delipop V2 setini de almış olduğum için Delipop operatörüm var ama hiçbir şekilde geliştirmedim. Yani Ejder'im ve Sihirbank'ım varken buna verdiğim Radianit değmez ve zaten çok da pahalı Radianitler almam. Bir kaydırdım. Ejder operatör ulan. Hatırlayanlar var mı bunu? Oldlar var ya, bunu hatırlar. İlk almış olduğum operatör desenim. Çok beğeniyorum. Hala güzel bir operatör ama artık Sihirpunk varken bunu oynayacağımı düşünmüyorum. Havalı operatör, Keytech operatör, Kırmızı Alarm operatör, Nitro operatör ve de Süvari operatörümüz ile devam ediyoruz arkadaşlar. Ares'lere geçiyorum. Ares'te de görmüş olduğunuz gibi kostümüm yok arkadaşlar. Fakat bugün mağazama ne geldi? Aynen abi, Anomali Ares geldi. Anomali Ares alınır mı arkadaşlar? En çok sizin görüşünüzü merak ediyorum. Anomali Ares al derseniz alacağım. Bu kadar basit. Yani al dediğiniz anda Anomali Ares yarın kapınızda arkadaşlar. Bu kadar basit. Ares'lere girerek incelemeye devam edelim. Altın Kanat Ares, Karakol Ares, Kolektif Ares, Kübik Kurbağa Ares ve de Yapboz Ares'im var. Ares'ler zaten çok fazla oynamadığım için almamıştım ama Odin'lere hızlı bir biçimde geçiyorum. Ve evet, görmüş olduğunuz gibi hiç videolarda oynamasam da, çünkü Odin sevmiyorsunuz diye oynamasam da benim Deli Pop Odin'im de var arkadaşlar. Deli Pop Odin aldığım videom dahi var benim yani. Deli Pop Odin var, full artı full. Dotexe Odin, Havalı Odin, Işık Dalgası, Nitro ve de Prisma 3 Odin'im var. İsterseniz bıçaklara geçmeden önce Phantom desenlerimize girerek devam edelim arkadaşlar. Ve görmüş olduğunuz gibi benim ustalık eserim, benim şaheserim arkadaşlar burası. Radiant Krizi 001 Phantom ile başlıyoruz. Full artı full. Bir kaydırıyorum. Afet Phantom var. Full ama full artı full değil. Bir kaydırıyorum. Anomali Phantom full artı full. Benim sanırım ya ilk ya da ikinci almış olduğum Phantom kostümüm. Bir kaydırıyorum. Artisan Phantom, Asili 2.0 Phantom full artı full. Blastix Phantom full artı full. Delipop Phantom full artı full. Işık Dalgası Phantom, Kingdom Phantom, Oni Phantom. Bu da full artı full arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bir kaydırıyorum Sonsuz Phantom, bir kaydırıyorum Spectrum Phantom. Bu da full. Görmüş olduğunuz üzere. Bir tane daha kaydırdığım zaman Vakur Phantom'um var arkadaşlar. Phantom desenlerim bu şekilde almamış olduğumda bayağı bir Phantom desenim var. Örnek vermem gerekirse Özel Harekat Phantom ve de Ion Phantom haricindeki tüm animasyonlu Phantom'lara sahibim ama Ion ve Özel Hareket almayı düşünmüyorum. O zaman hazırsanız Vandal'lara geçerek devam edelim arkadaşlar. Vandal'a tıkladım ve de girdim. Champions 2021 Vandal bizleri karşılıyor. Şampiyon haresini daha henüz açmadım. Şu an için açmayı da düşünmüyorum. Champions 2021 Vandal full. Altın Afet Vandal Deli Pop Vandal full artı full. Otexe Vandal, Ejder Ateşi Vandal, bu da görmüş olduğunuz gibi full artı full'ün full'ü. Mükemmel bir şey. Ve benim kanalımda videosu olmayan, alırken videosu olmayan fakat ilk almış olduğum kostümüm. Yani Valorant'ta geldiği gece almıştım arkadaşlar ben bu kostümü. Bunu da şöyle dipnot olarak belirtmiş olayım. Bir kaydırdım. Işık Muhafızları Vandal full artı full. Keytag Vandal, Kolektif Vandal, Köken Vandal. Bu da full artı full. Nitro Vandal, Sualtı Vandal, Süvari Vandal ve de Yağmacı Vandal full artı full. Yitik Vandal ve de Fatih Vandal full artı full arkadaşlar. Vandallarımız da toplam 15 tane olmak üzere bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. RGX 11Z Pro ve Asil Vandal harici tüm animasyonları Vandalları aldım. Haberiniz olsun, merak edenler olursa diye tüm detaylarıyla beraber hesabımı size tanıtmak istiyorum arkadaşlar. O zaman hazırsanız bıçaklara tıklayıp giriyorum abi ve görmüş olduğunuz gibi toplamda 23 adet bıçağım var. Neredeyse yarı yarıya, aynen. Tam anlamıyla yarı yarıya bıçağım var arkadaşlar. Oyunun yarısına neredeyse sahibiz bu şekilde. O zaman bıçaklarımıza Champions 2021 Karambit'le başlayalım. Daha geçen gün aldım zaten, bunu biliyorsunuz. Bir kaydırıyorum. Altın Afet Hançer, Artisan Flöre, Asil 2-0 Karambit, Deli Pop Balta, Deli Pop Hançer, Fatih Kılıç, İyon Enerji Kılıcı. Bu arada İyon Enerji Kılıcı'nı ve Fatih Kılıcı ben ikisini de gece pazarından aldım. Haberiniz olsun, indirimle almıştım. Kitek Bıçağı, Karakol Yakın Dövüş, Kingdom Bıçak, Kolektif Kılıç, Mahvolmuş Kralın Kılıcı. Bunu da şu stilini açmayı düşünüyordum. Ama sonrasında oynanmayacağına kararına vardım ve hemen geçiyorum. Oni Pençe, Özel Harekat Kelebek, görmüş olduğunuz gibi full artı full, Prizma 3 Balta, Semavi Yelpaze, Şakıyan Çelik, Valorant Go 1. Cilt Bıçak, Waveform ve şu stili açık arkadaşlar, şunu takalım isterseniz. Yağmacı Bıçak almış olduğum ilk bıçak kostümüm. Bunları da dipnot olarak veriyorum ki bilginiz olsun diye. Bir kaydırıyorum. Yitik Ritüel Bıçağı arkadaşlar. Bu da görmüş olduğunuz gibi Yitik Vandal'la beraber almıştım. Hatta Yitik Ritüel Bıçağı aldığım videomda da arkadaşlar Phoenix oynuyordum. Bind haritasını sanırım. Karşımda da Yüksel Toksöz vardı. Ona da buradan sevgiler saygılar olsun. Güzel bir maçta onları tokatladım. Onları da yenmiştik. Ellerine kollarına sağlık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ana hesabımın kostümleri bu şekildeydi. Şimdi hemen kartlarına gireceğim. Önemli kartları size göstermek istiyorum. Burayı da merak edenler oluyor çünkü. Muhteşemliğin Sanatı Yıkılmaz Oyuncu kartı. İkinci bölüm Deli Pop kartı. Afet kartı. Arcane Gizemleri kartı. Muhteşemliğin Sanatı Alev Alev kartı. Muhteşemliğin Sanatı İlham Oyuncu kartı. RGX 11Z Pro kartı. Evet, hiç tahmin etmezdiniz ama bunu da aldım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Spectrum kartı. Unutulmaz setinin unutulmaz kartı. Valorant Beta kartım. Valorant'ta beta'dan beri sahip olduğumuzun en büyük kanıtı, yani hesabımın ilk zamandan beri açık olmasının en büyük kanıtı Valorant beta kartı ve 165 adet kartım var arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi. Ve tekrardan en başa geri dönüyoruz. Kaçırdığım bir şeyler olabilir belki diye düşünüyorum ama yok ya, kaçırmamışımdır. Hesabımın tanıtımını da bu şekilde yapmış olduk. Eğer ki videoyu beğendiyseniz ve yeni çekilişime katılmak istiyorsanız yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Her gün saat 6'da biliyorsunuz ki yeni video yayında. Açıklamalar ve yorumlar kısmına Discord adresime gelmeyi, Twitch adresimi gidip takip etmeyi ve de beni Instagram üzerinden takip etmeyi unutmayın. Discord adresimin galeri kısmına kendi koleksiyonunuzu atın. Hep beraber yorumlayalım, konuşalım arkadaşlar. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkürler. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.